Evet arkadaşlar, dairenin çevresi ve alanı ile ilgili aynı zamanda da fasikülümüzün son testi olan on yedi numaralı testimize geçebiliriz.
Evet, bakalım birinci sorumuza. O merkezli iç içe iki dairenin arasında kalan mavi renkli alan altmış pi santimetre kare olduğuna göre çemberlerin çevreleri toplamı kaç santimetredir diye soruyor arkadaşlar. O A'nın uzunluğu R bir, O B'nin uzunluğu R iki olarak verilmiş. R iki ile R birin farkını da altı santimetre olarak biliyoruz. Şimdi mavi renkli alanın alanı da altmış pi'ymiş. O zaman ne yapacağız? O B yarıçaplı dairenin alanından O A yarıçaplı dairenin alanını çıkartacağız. Bu durumda arkadaşlar pi çarpı R ikinin karesinden pi çarpı R birin karesini ne yapıyoruz? Çıkartıyoruz. Bu kaça eşitmiş? Bu altmış pi'ye eşitmiş. Peki ben burayı pi parantezine alırsam pi parantezi içerisinde R ikinin karesi eksi R birin karesi olmaz mı arkadaşlar? Bu altmış pi'ye eşitmiş. Peki buradaki pi'ler sadeleştiği takdirde R ikinin karesi karesi şurası R ikinin karesi eksi R birin karesi eşittir altmış olacak arkadaşlar. Peki R iki eksi R bir buradan kaç olarak bulunur? Yani özdeşliklerden iki kare farkını R iki eksi R bir, R iki artı R bir olarak yazıyoruz hatırlayacak olursanız küs barışı yöntemiyle. Buradan arkadaşlar burası altmışa eşitmiş. E, farklarını altı santimetre olarak vermiş. O zaman altı ile kaçı çarparsak altmış olur? onu çarparsak. O zaman yarıçapları toplamı kaçtır? ondur. Dolayısıyla arkadaşlar hemen şunun altına da yarıçapları toplamının on olduğunu yazalım ve e, birinci dereceden iki bilinmeyenli denklemi taraf tarafa toplayarak çözelim. Bu durumda arkadaşlar eksi R bir ile artı R bir birbirini sadeleştirir. iki R iki eşittir on altı olur. Her tarafı da ikiye bölersek eğer R iki uzunluğu sekizdir. Şimdi R ikiyi tutup herhangi bir denklemde yerine yazdığımızda sekizden kaçı çıkarırsak altı olur? ikiye. O zaman R birde kaçmış arkadaşlar? ikiymiş. Şimdi neyi bulmuş olduk? Dairelerimizin yarıçaplarını bulmuş olduk. Geldik çevrelerini bulmaya. iki pi r. Mesela önce R biri bulalım. iki pi çarpı R bir yani ikidir. Artı iki pi çarpı R iki yani sekizdir. Bu durumda dört pi artı on altı pi'den doğru cevabımız yirmi pi olarak ne yapmış oluruz arkadaşlar? Bulmuş oluruz. Yani E seçeneği diyoruz. Evet, ikinci sorumuza bakalım. O çemberin merkezi A C çap, A C uzunluğu sekiz santim, B A C açısı otuz derece. Buna göre taralı alan kaç santimetre karedir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi eğer A C'nin uzunluğu sekiz ise A O da dört, O C de dört santimdir. Daha sonra arkadaşlar burada ne yapacağız? Eğer şöyle O B'yi, hatta ondan önce şunu söyleyelim. Çapı gören çevre açı dik olduğu için burası doksan derecedir.
Burası otuzsa buraya kaç derece kalır arkadaşlar? altmış derece kalır. Peki şimdi ne yapalım? Şurada bir daire dilimi oluşturmaya çalışalım. Eğer O ile B'yi uzatırsam burada arkadaşlar O B de yarıçap olacağından dolayı burası da dörttür. Şimdi peki bakıyoruz. Burası dört, burası da dört, o zaman şuraya altmış kalır. E, geriye kalan açımız da altmış derece olacak. Peki şimdi şurada bir daire dilimi oluştu. Gördünüz mü? Bu daire diliminin alanından şu üçgenin alanını çıkartırsak neyi bulacağız arkadaşlar? Şu mavi taralı bölgenin alanını bulabiliriz. Peki daire diliminin alanını nasıl buluyorum? Pi çarpı r kare, yani dördün karesi çarpı alfa bölü üç yüz altmış. Bu sefer şurada, buradaki alfamız şu altmış derece oluyor. altmış bölü üç yüz altmış diyeceğiz. altmış ile üç yüz altmışı sadeleştirirsek buradan bir bölü altı gelir. Yani burası arkadaşlar on altı pi bölü altıdır. Eğer iki ile sadeleştirirsek sekiz pi bölü üç olarak daire diliminin alanını buluruz. Şimdi geldik B O C üçgenin eşkenar üçgenin alanını bulmaya. Eşkenar üçgenin alanı a kare kök üç bölü dörtten bulunuyordu. A kare yani dördün karesi kök üç bölü dörtten şu dört ile şu kareyi sadeleştirirsek dört kök üç olarak bulabiliriz. O zaman mavi taralı bölgenin alanını arkadaşlar daire diliminin alanından üçgenin alanını çıkararak elde ediyoruz. O zaman doğru cevabımız nedir? B seçeneği olacaktır deriz arkadaşlar. Geldik üçüncü sorumuza. O çemberin merkezi, K L uzunluğu altı kök ikiymiş arkadaşlar. Yani şurası altı kök iki. A O B açısı dik. Ee, buna göre diyor, yukarıdaki verilere göre taralı alan kaç santimetre karedir diye soruyor. Şurası A olsun, şurası da B olsun. Şimdi baktığımızda A O da yarıçap, yani R, O B de yarıçap, dolayısıyla burası da R. İkizkenar dik üçgende arkadaşlar, yani şuralar o zaman kırk beşer derecedir. Hipotenüs altı kök iki olmuş. O zaman ne diyorduk? Dik kenarlardan biri neyse işte birinin kök iki katı bize hipotenüsü verecekti. O zaman yarıçapımız altı olsun ki hipotenüsümüz altı kök iki olabilsin. Peki burada ne yapıyoruz? doksan derecelik daire diliminin alanından A O B üçgenin alanını çıkartacağız arkadaşlar. O zaman pi r kare, yani pi çarpı altının karesi doksan derece nedir? Çeyrektir. Dolayısıyla bölü dörtten neyi çıkartacağım? A B O, A O B üçgenin alanını, yani e, dik kenarları çarpımı bölü ikiyi çıkartacağız. Bu üçgenimizin alan formülü. Buradan arkadaşlar otuz altı pi bölü dörtten dokuz pi gelir. Eksi otuz altı bölü ikiden de on sekiz gelir. Burayı da eğer dokuz parantezine alırsak pi eksi iki olur. Dolayısıyla doğru cevabımız nedir arkadaşlar? C seçeneğidir diyoruz. Geldik dördüncü soruya. O dörtte bir dairenin merkezi. B H ile O C dik. O H ile H C birbirine eşit ve kök, e, kök üçmüş arkadaşlar. O H yani şurası da kök üç. Şurası da kök üç. Şurası C e, santimetredir diyor. Yukarıdaki verilere göre taralı alan kaç santimetre karedir diye soruyor. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Önce şu çeyrek çemberin tamamının alanını bulacağız.
Daha sonra şu beyaz bölgenin alanını çıkartmamız gerekiyor. Fakat beyaz bölgeye dikkat edecek olursanız böyle bir şekli biz bilmiyoruz. Ama ben O'dan B'ye bir doğru parçası çizersem burası da yarıçap olacağından dolayı burası nedir arkadaşlar? iki kök üçtür. Peki şurası doksan derece. Şimdi burası kök üç, burası iki kök üç. Yani hipotenüs şu kenarın iki katıysa o zaman bu açının otuz derece olması gerekir ki otuz derecelik açının karşısındaki kenarın iki katı hipotenüsü versin. O zaman şuraya altmış derece kalır. otuz derecelik açının kök üç katından şurayı da üç olarak bulmuş oluruz. Peki burası ne olmuş oldu o zaman? otuz derecelik bir daire dilimi olmuş oldu. O zaman tüm çeyrek çemberin tüm alanından şuradaki daire diliminin alanıyla şu üçgen alanını artık ne yapabiliriz? Çıkartabiliriz. Eğer ben buradan bir doğru parçası çekmeseydim şöyle bir şekilde biz ne yapıyoruz? Böyle bir şekilde bilmiyoruz. Dolayısıyla alanını bulamayız. Şimdi o zaman tüm alanı nasıl bulacağım arkadaşlar? Çeyrek dairenin alanı pi çarpı r kare. Peki r ne? iki kök üç yarıçapımız yani. Bunun karesinin çeyrek olduğu için dörde bölüyoruz. Buradan arkadaşlar ne gelir burası? on iki pi bölü dörtten üç pi olarak ne yapmış oluruz? Çeyrek çemberin alanını bulmuş oluruz arkadaşlar. Peki bunu bulduk. Şimdi neyi bulalım? O H B üçgenin alanını bulalım. Alan O H B'yi bulalım. Bu üçgenin alanını bulurken de ne yapıyorum? Dik kenarları çarpıyorum. Yani kök üç çarpı üç bölü iki diyorum ve buradan arkadaşlar üç kök üç bölü iki olarak üçgenimizin alanını buluyoruz. Bir de neyi bulalım arkadaşlar? A O B daire diliminin alanını bulalım. Bunu bulurken de pi çarpı R. R'miz kaç? iki kök üç yani pi r karenin sonra alfa bölü üç yüz altmış yapacağız. Alfamız otuz derece. Bunu üç yüz altmışa böleceğiz arkadaşlar. Şuradaki sadeleştirmelerimizi yaparsak bir bölü on iki olur. Ee, burası da zaten on iki pi bölü on ikiden pi olarak daire diliminin alanını bulmuş olduk. O zaman tüm alandan neyi çıkartıyoruz arkadaşlar? üç kök üç bölü iki eksi pi'yi çıkartacağız. Peki buradaki dağıtma, dağılma işlemlerini yaparsak, yani şu eksiği dağıtırsak arkadaşlar ne gelir? üç pi artı pi eksi üç kök üç bölü iki gelecek. üç pi artı pi kaç yapar peki? üç pi artı pi dört pi yapar. Şurası pardon şurası artı olacak. Şunları toplayıp bundan çıkartıyorum çünkü. Şu eksiği de dağıttığımızda şuraya ne gelir arkadaşlar? Eksi gelir. Bu durumda üç pi eksi üç pi eksi pi iki pi'dir. iki pi eksi üç kök üç bölü iki olarak bulmuş olduk. Yani doğru cevabımız A seçeneği olacak diyoruz. Gördüğünüz üzere ne yaptık arkadaşlar? Tüm alandan, tüm alan yani üç pi'den şu ikisinin alanını çıkarttık. Bunları topladık. üç pi'den çıkarttık ve doğru cevabımızı A seçeneği olarak bulduk. Geldik beşinci soruya. Birbirlerine T noktasında dıştan teğet A ve B merkezli dört santimetre yarıçaplı eş çemberlerin ortak teğetleri K, L ve M N'dir. Buna göre taralı alan kaç santimetre karedir diye soruyor arkadaşlar. Peki biz bu alanları nasıl bulacağız arkadaşlar? Hemen bakalım. Eğer şöyle yapacak olursak hemen bakalım. Nasıl buluruz?
Şöyle bakın şurayı şöyle uzattığım anda burada aslında bir dikdörtgen elde ediliyor. Doğru mu? Bu dikdörtgenden ben şu çeyrek çemberlerin alanını çıkartırsam geriye mavi boyalı bölgeler kalacak. Şimdi bunların yarıçapı kaç? dört santimetre. Doğru mu? Şuralar dört. Dolayısıyla arkadaşlar K L uzunluğumuz sekiz oldu. M N uzunluğumuz da sekiz oldu. Yani buradan bir kare elde edildi. O zaman tüm şeklin alanı arkadaşlar, yani şu K L M N, K L N M dörtgeninin alanı sekiz çarpı sekizden altmış dört santimetre karedir. Şimdi çeyrek çemberlerin alanını bulalım. Pi r kare, yani pi çarpı dördün karesi çeyrek olduğu için dörde böleceğiz. Burası on altı pi bölü dörtten dört pi olarak bir çeyrek çemberin alanını buluruz. Ama gördüğünüz üzere dört tane çeyrek çember var. Dolayısıyla ne yapacağız arkadaşlar? dört çarpı dört pi'den e, tüm çeyreklerin alanı on altı pi'dir. Çeyrek çemberlerin alanı on altı pi oldu. Peki şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi diyoruz ki altmış dörtten, yani tüm alandan bu çeyrek çemberlerin alanını çıkartırsak geriye mavi boyalı bölgenin alanını buluruz. on altı parantezini aldığımız takdirde buraya dört eksi pi yazabilirim. Yani doğru cevabımız nedir? B seçeneği olacaktır arkadaşlar. Geldik altıncı soruya. O merkez O A ile O B birbirine dik. O A uzunluğu on iki santimetreymiş. Mavi bölgenin alanını istiyor. Şimdi O A yarıçap, O B de yarıçap. O zaman burası on ikidir. Yani şunlar kırk beş derece olur. Eğer A O B açısı doksan derece ise. Peki bu durumda arkadaşlar ne diyoruz? Biz burada eğer şu çeyrek daire diliminin alanından dik üçgen alanını çıkarırsak mavi boyalı bölgenin alanını buluruz. O zaman pi çarpı r kare, yani on ikinin karesi bölü çeyrek olduğu için dörde böleceğim. Buradan da arkadaşlar ne gelir? Burası hemen şöyle bir sadeleştirme yaparsak on ikinin karesi on iki çarpı on ikidir. Bölü dört yaptım. Şunları sadeleştirirsem burası üç olur. üç çarpı on ikiden de otuz altı pi olarak ne yapmış oluyoruz? Daire diliminin alanını bulmuş oluyoruz. Peki şimdi bir de A O B dik üçgenin alanını bulalım. Bunu da arkadaşlar dik kenarları çarpımı bölü ikiden bulacağım. Dolayısıyla kaç gelir? yüz kırk dört bölü ikiden yetmiş iki santimetre kare geldi. Mavi bölgenin alanını istiyor arkadaşlar. Ne yapıyorum? Daire diliminin alanından üçgenin alanını çıkarttığımda mavi boyalı bölgenin alanını bulurum. Yani doğru cevabımız E seçeneğidir diyoruz. Geldik yedinci sorumuza. O merkezli dairede A B yayının uzuyla, A B yayının uzunluğuyla arkadaşlar şuradaki A C yayının uzunluğu birbirine eşitmiş. Peki ne diyoruz o zaman? Şu kirişler birbirine eşit ki arkalarında kalan yayların uzunlukları birbirine eşit olsun. O H üç H C dörtmüş. Buna göre taralı alanlar toplamı kaç santimetre karedir diye soruyor. Şimdi ikizkenar üçgen ve yükseklik varsa geriye kalan kenar ortaylık ve açı, e, açı ortaylık otomatikman oluşuyordu arkadaşlar. O zaman şuraya da dört diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Peki devam edelim. Yarıçapımızı şu an bilmiyoruz arkadaşlar. Yayları biliyoruz. E, yarıçapımızı nasıl bulacağız peki? Şuranın da doksan derece olduğunu söyleyebilirim. E, buraları dört dört olarak böldük. E, peki O H üç ise Hemen ben şuradan O C'yi şöyle bir uzatırım. Bakın dikkat edelim. Burada ne olmuş oldu arkadaşlar? üç, dört, beş üçgeninden yarıçapı beş olarak buldum. O A da yarıçap. Dolayısıyla burası da beş oldu. Tamam, güzel. Şimdi o zaman yarıçapımız beş ise çemberimizin alanı pi r kareden yani pi çarpı beşin karesinden yirmi beş pi olur. Ben bu dairenin alanından üçgenin alanını çıkartırsam mavi boyalı bölgenin alanını bulurum. Üçgenin alanını çıkartalım. Alan A B C. Artık yüksekliğini biliyorum. Yükseklik beş artı üçten sekiz. Yükseklik çarpı taban bölü iki yaparız. Buradan altmış dört bölü ikiden otuz iki santimetre kare gelir. Dolayısıyla arkadaşlar pi'yi de üç alın demiş. yirmi beş çarpı üçten yani dairenin alanından üçgenin alanını çıkartıyorum. Buradan kaç gelir? yetmiş beş gelir. yetmiş beşten de otuz ikiyi çıkarttığımız anda doğru cevabımızı kırk üç olarak buluruz. Yani nedir diyoruz? E seçeneğidir diyoruz arkadaşlar. Geldik sekizinci soruya. O merkez, O A ve O B yarıçaplar. Ee, O B'nin O A'nın iki katı O B'ye eşit. Bu da on iki santimetre eşittir diyor. B O C açısı otuz derece diyor. Kırmızı boyalı alan kaç santimetre karedir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi o zaman şöyle diyebilir miyiz? O A'ya altı dersek, O A'nın iki katı O B ise yani şurası da altıdır ki tamamı on iki olsun. Peki bu açının kaç derece olduğunu biliyorum. otuz derece olduğunu biliyorum. O zaman ben şu büyük daire diliminin alanından küçük daire diliminin alanını çıkartırsam kırmızı boyalı bölgeyi bulabilirim. Yani pi çarpı on ikinin karesi çarpı otuz bölü üç yüz altmıştan neyi çıkartacağım arkadaşlar? Pi çarpı altının karesi çarpı otuz bölü üç yüz altmışı rahatlıkla çıkarabilirim. Bu durumda arkadaşlar ne diyoruz? Şuradaki sadeleştirmelerimizi yaparsak şuraya bir bölü on iki gelecek. Şu bir on iki ile şuradaki on iki sadeleşti. Burada on iki pi kaldı geriye. Eksi diyorum. Şuradaki sadeleştirmelerimizi yaparsak da burada kaç kalır? on iki kalır. Şurada bir kalır. Daha sonra burada da kaç kaldı? otuz altı pi bölü on iki oldu. Tekrar düzeltiyorum. Burası on iki pi. otuz altı pi'yi de on ikiye böldüğümüzde burada da üç pi kalacak arkadaşlar. on iki pi'den üç pi'yi çıkartırsak da dokuz pi olarak ne yapmış oluruz? Sonucumuzu bulmuş oluruz. Yani cevabımız B seçeneğidir diyoruz arkadaşlar. Şurası düzeltelim. üç pi. Doğru cevabımız da B seçeneği dedik. Geldik dokuzuncu sorumuza. K L M N karesinin çevresi otuz altı santimetre olduğuna göre aynı yarıçaplı dört dairenin arasında kalan alanın değeri kaç santimetre karedir diye soruyor. Şimdi karenin çevresi otuz altı santimetre ise otuz altıyı dörde böldüğümüz takdirde karenin bir kenarı dokuz santimetre gelecek. Peki arkadaşlar şuna bakalım. Mesela şöyle uzattığımızda diyoruz ki şurası merkez olsun, burası da diğer dairenin merkezi olsun. Gördüğünüz üzere arkadaşlar yarıçapları eşse şunların her biri nedir? R'dir. O zaman karenin bir kenarı dokuz santimetre ise dört R dokuza eşittir. Bu durumda R yani yarıçap nedir? Dairenin bir yarıçapı dokuz bölü dörttür diyoruz. Şimdi karenin alanından bu dört dairenin alanını çıkartırsak geriye kalan turuncu bölgeyi bulmuş oluruz. Karenin alanı kaçtır arkadaşlar? dokuz çarpı dokuzdan seksen bir santimetre kare. Şimdi geldik dairelerin alanını bulmaya. Pi çarpı R kare. R dokuz. Dolayısıyla pardon R dokuz bölü dört. Bunun karesini çıkartacağız.
Kaç yapar arkadaşlar burası? seksen bir pi bölü on altı yapar. Fakat dört tane daire olduğu için dört çarpı seksen bir pi bölü altı yapacağız. on altı yapacağız. Şuradaki sadeleştirmelerimizi yaparsak şurada dört kalır. Yani bu dört tane dairenin alanı seksen bir pi bölü dörttür. Şimdi turuncu bölgenin alanını bulurken de seksen birden neyi çıkartıyorum arkadaşlar? Tüm dört dairenin alanını, yani seksen bir pi bölü dördü çıkartacağız. Buradan da arkadaşlar eğer şöyle seksen bir bölü dört parantezi içerisine alırsak, seksen bir bölü dört parantezi içerisine alırsak şurayı dört ile çarparsam seksen bir elde ederiz. Burayı da eksi pi ile çarparsak doğru sonucu elde etmiş oluruz. Dolayısıyla doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Geldik onuncu soruya. dört yarım daire ile K L M N karesi elde edilmiştir. Taralı alanların toplamı yüz kırk dört santimetre kare olduğuna göre karenin çevresi kaç santimetre karedir diye soruyor. Şimdi dört yarım daire ile K L M N karesi elde edildiyse ben şuraya A dersem şurası da A'dır. O zaman şurası da A'dır, şurası A'dır. Çünkü nedir? Karenin tüm kenarları birbirine eşit olacak. Peki arkadaşlar hemen bakalım. Burada şu taralı bölgelerin alanları toplamı neymiş? yüz kırk dört santimetre kareymiş arkadaşlar. Doğru mu? Şuradaki yarım daire ile şuradaki yarım dairenin alanlarını bir bulalım. Pi çarpı A kare bölü yarım olduğu için iki diyeceğiz. Fakat bu bir yarım dairenin alanı. İki tane yarım dairemiz olduğu için bunu iki ile çarptığımızda o iki yarım dairenin alanı pi çarpı a karedir. Bu burada bir dursun. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Şuradaki karenin alanından şu iki yarım dairenin alanını çıkartırsak şuradaki mavi bölgelerin alanını bulacağız. Karenin bir kenarı iki A olduğuna göre arkadaşlar karenin alanı nedir? dört A karedir. Karenin bu alanından neyi çıkartacağım? Şu iki tane yarım dairenin alanını çıkartacağım. Zaten şu iki tane yarım daire şunlarla eş olduğu için o da pi a kareye eşittir. O zaman dört a kareden de pi a kareyi ne yapıyoruz arkadaşlar? Çıkartıyoruz. Şimdi bu da ne oldu? Şu mavi bölgelerin alanı oldu. Peki bu mavi bölgelerin alanıyla şu diğer iki mavi bölgenin, alttaki ve üstteki mavi bölgenin alanı toplamı kaçı veriyormuş? yüz kırk dördü veriyormuş. O zaman şunları sadeleştirdiğimde dört a kare yüz kırk dörde eşit olacak. Eğer her tarafı da dörde bölersek a kareyi buradan kaç olarak bulmuş olacağız arkadaşlar? yüz kırk dördü eğer dörde bölersek otuz altı olarak bulmuş olacağız. A kare otuz altı ise o zaman a kaçtır? A buradan altıdır. Peki karenin bir kenarı kaçtı? iki A idi. O zaman iki çarpı altıdan karenin bir kenarı on iki santimetredir. O zaman çevresi on iki çarpı dörtten kaç gelir arkadaşlar? kırk sekiz santimetre olarak gelir. Doğru cevabımız E seçeneği diyoruz. Geldik on birinci sorumuza. Şekildeki taralı daire diliminin alanı on üç pi santimetre kare ve O B altı. A O B açısı alfa olduğuna göre alfa kaç derecedir diye soruyor. Şimdi daire diliminin alanı bulunurken pi çarpı r kare, yani altının karesi çarpı alfa bölü üç yüz altmış yapacağız.
Bu on üç pi'ye eşitmiş. Pi'ler sadeleşebilir. Şurası ne oldu arkadaşlar? otuz altı alfa bölü üç yüz altmış eşittir on üç oldu. otuz altı ile üç yüz altmışı sadeleştirirsek şurada bir, şurada on kaldı. O zaman arkadaşlar burayı bir kez daha yazalım. Alfa bölü on, on üçtür. Onu da diğer tarafa çarpan olarak atarsak alfa buradan yüz otuz derece olarak ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz. Geldik testimizin son sorusuna. A T ışını O merkezli çembere teğettir. A O T açısı altmış derecedir. O A uzunluğu on iki santimetredir. Buna göre kırmızı boyalı alan kaç santimetre karedir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi merkezden teğet D M noktasına çizilen doğru parçasının dik olduğunu biliyoruz. O zaman burası doksan, burası altmış ise şu açıya kaç derece kalır arkadaşlar? otuz derece kalacaktır diyoruz. Peki şimdi burada dikkat edelim. doksan derecelik açının karşısı yani A O'nun uzunluğunun on iki santimetre olduğunu biliyorum. O zaman doksan derecelik açının karşısı on iki, on iki santimetre, otuz derecelik açının karşısı bunun yarısı kadardır. Yani altıdır diyeceğiz. Peki şimdi arkadaşlar dikten dik indirecek olursak yani A O T üçgenin yüksekliğini hemen şöyle indirelim. Bu durumda arkadaşlar ne olmuş oldu? Dikten dik indiği için Öklit teoremi olmuş oldu. Şimdi burası altmış. Şu yanındaki açı doksan. O zaman şuraya otuz kalır. Peki doksan derecelik açının karşısı altı ise şuraya K diyelim. K O kaçtır arkadaşlar? otuz derecelik açının karşısı bunun yarısı kadardır. O zaman e, tamamı A O'nun tamamı on iki idi. K O üç ise A K arkadaşlar kaçtır? dokuzdur. Eğer T K'ya biz mesela burada H diyecek olursak Öklit teoreminden dikten dik indiğimiz için H kare dokuz çarpı üçe eşit olacak. Bu durumda H kare yirmi yedidir. H kaç olur o zaman arkadaşlar? üç kök üç olarak bulmuş oluruz. Şimdi ne yapacağız? A O T üçgenin alanından şu daire diliminin alanını çıkartırsak kırmızı boyalı bölgenin alanını bulmuş oluruz. O zaman alan A O T üçgeni eşittir yükseklik çarpı taban bölü iki diyeceğiz arkadaşlar. Buradan şunları sadeleştirdiğimiz takdirde on sekiz kök üç olur. Peki daire diliminin alanını nasıl bulacağım? Pi r kare yani altının karesi çarpı alfa bölü üç yüz altmış yani altmış bölü üç yüz altmış diyeceğim. Buradan bir bölü altı gelir. Şu altı ile şu kare gittiğinde altı pi kalacak. Dolayısıyla üçgenin alanı olan on sekiz kök üçten altı pi'yi çıkararak ne yapmış oluruz? Sorumuzun doğru cevabını D seçeneği olarak bulmuş oluruz arkadaşlar ve böylelikle hem beşinci fasikülümüzün hem de test on yedinin sonuna geliyoruz.